Bugün yirmi dört Ocak Çarşamba, A bir Capital'den herkese günaydın. M S C I'nin Japonya dışındaki Asya Pasifik hisselerini içeren en geniş endeksi yüzde sıfır virgül yirmi yedi pozitif ama endeks Ocak ayında yüzde beş düşüşle Ağustos ayından bu yana en kötü aylık performansını kaydetmiş durumda. Dolar endeksinde pek de değişiklik yok. yüz üç virgül kırk sekiz seviyesinde yatırımcıların Fed'in erken ve sert faiz indirim beklentilerini geri çekmesiyle endeks bu ay yüzde iki artışla Eylül ayından bu yana en güçlü aylık performansına doğru ilerliyor. C M E FedWatch aracına göre piyasalar şu anda Fed'in Mart ayından faiz indirimi ihtimalini yüzde kırk yedi olarak fiyatlıyorken bir ay önce fiyatlanan faiz indirimi ihtimali yüzde seksen sekizdi. on yıllık hazine tahvillerinin getirisi en son yüzde dört virgül yüz otuz sekiz seviyesinde yer alırken genellikle faiz beklentileriyle uyumlu hareket eden iki yıllık Amerika hazine tahvili getirisi yüzde dört virgül otuz üçte bulunuyor. Amerika ham petrol fiyatları yüzde sıfır virgül sıfır yedi artışla varil başına yetmiş dört virgül kırk iki dolardan ve Brent ise yüzde sıfır virgül sıfır sekiz artışla yetmiş dokuz virgül altmış bir dolardan işlem görmekte. Veri akışına baktığımızda yurt içinde finansal hizmetler güven endeksini, yurt dışında ise Amerika başta olmak üzere Fransa, Almanya, Euro bölgesi ve İngiltere'den gelecek öncü P M I verilerini ve Kanada Merkez Bankası iki bin yirmi dört yılının ilk faiz kararını takip edeceğiz. BIST yüz endeksinde dün etkili olan satışlar sonrasında endeksin güne alıcılı başlamasını bekliyoruz. Özellikle dün sert değer kayıpları gördüğümüz bankacılık sektör hisselerinde tepki alımları denenebilir. Beklentimiz paralelinde yaşanabilecek tepki hareketlerinde sekiz bin doksan seviyesini ilk ara direnç olarak takip edeceğiz. Bu seviyenin aşılması durumunda ise kısa vade açısından önemli direnç olarak gördüğümüz sekiz bin yüz elli seviyesini tekrar hedefliyor olacağız. Beklentimizin aksine yedi bin dokuz yüz elli seviyesinin altına inilmesi durumunda ise yedi bin sekiz yüz elli ve yedi bin yedi yüz elli dört seviyelerini alt destekler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.